Trump bu ifadeleri paylaşırken Kanada'da ise çok önemli bir konuk vardı. Kral Charles ülkeye 2 günlük bir ziyaret gerçekleştirdi. Gerçi konuk demek çok doğru olmaz. Bir anlamda mülk onun, Kanada'nın da kralı sonuçta. Neyse, Kral Charles, Başbakan Carney'nin daveti üzerine yeni bir parlamento oturumu açmak üzere ülkeye geldi. Bu ziyaret Trump'a Kanada'nın egemenliği konusunda bir mesaj göndermeyi amaçlıyordu tabii. Niye? Çünkü Trump Kanada'nın 51. eyalet olarak Amerika'ya katılmasını istiyor. Belki bilmeyen yeni izleyiciler vardır. Şimdi Kral Charles bu parlamento açılış konuşmasında Kanada'nın milli marşından alıntı yaparak ülkenin güçlü ve özgür kalacağını söyledi. Doğrudan Trump'ı hedef almasa da bu ifadenin bile Kanada kamuoyunu memnun ettiği bildiriliyor. Başka ne dedi? Gerçekle yüzleşmeliyiz dedi. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana dünyamız hiç bu kadar tehlikeli bir yer olmamıştı. Kanada eşi benzeri görülmemiş zorluklarla karşı karşıya. Birçok Kanadalı kökten değişen dünya karşısında kaygılı ve tedirgin hissediyor ifadelerini kullandı. Kralın bu ziyaretine dair değerlendirmeler var tabii. Etkileyici gösteriler ve sembolizmle dolu 2 gün geçirdiği yazılıyor. Ayak bastığı andan itibaren ustalık işi bir egemenlik gösterisi sergilendi deniliyor. Onu Kanada parlamentosunun merkezine koymak Trump'a güçlü bir mesaj gönderiyor diye yazılıyor. Diğer taraftan da Trump öngörülemez olabilir ancak krala ve kraliyet ailesine büyük saygı duyuyor. Bu da çok önemli deniyor. Kanada bu ziyaretle gözle görülür şekilde güçlendi ve kralla olan bağ yenilendi ve stratejik olarak kuvvet buldu Kanada. Değerlendirmeleri yapılıyor bugün Batı medyasında.